Sen ne yapıyorsun?
Geldin mi? <laughs>
Hastaneye hanımefendileri bırakıp.
Nasıl?
Deniz mi
Geldim abla, hiç görmedin mi?
Ben göremedim seni, kusura bakma.
Ne olur ben de ne olur.
Abla şöyle.
He.
Oğlum neredesiniz?
Şey ya hocam.
Bunu görmedin mi hiç?
Geliyorlar. Tamam arkadaşlar Gelin hadi.
Okey.
Bakın gelin, bekliyoruz sizi hadi.
Şey yapalım
Aman.
Hadi çabuk olun gelin.
Bak yine biri arıyor beni.
Birazcık.
En sevdiğim
Çok kalabalıklaştı sesler ya.
Efendim birader. Konuşsana.
Alo, alo.
Efendim birader.
Ha, Harun'um.
Bak sesin tanıdık geliyor, beni ikidir arıyorsun, sinirleniyorum, bak ben sinirlenmeye başladım.
E, ya telefonum bozulmuş. E, yurt dışına çıktım. Ya e, Taylan abim ben.
Taylan abi. Sen neredesin?
E, Ta- Taylan abim ben tabii.
Ne işin var? Ne işin var? Sen neredesin ya?
E, e, seni mahalle, mahalledekiler söyledi, sen buraya doğru gelmişsin. Bu taraflara gelmişsiniz. E, hepiniz.
Çocuklara dillerinden de düşmüyoruz ha.
E, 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 nerede?